Back during the 1894 in California Gold Rush, few prospectors struck it rich because they were searching for gold and they found it. But most of the people who made money during California Gold Rush were not the prospectors. People who sold shovels, jeans and tents to the people who is searching for gold. Yes, they made more money than the prospectors. Dostlarım, ne zaman bir yerde bir eğitim gördüğünüzde aklınıza bu hikaye gelsin. 1849 yılında Kaliforniya'da herkes altın ararken kimisi altını buldu, kimisi altını bulamadı. Ama o sırada altın arayanlara kürek satanlar, pantolon satanlar, çadır satanlar acayip para yaptı. Şimdi ben Amazon eğitimlerinin temeline şu dinamiti bırakmıştım hatırlarsanız.
Amerika'ya geleli sadece 2 ay oldu. Ama bu görmüş olduğunuz arabayı aldım. Hatta yetmedi. Gelin. O kadar çok para kazandım ki Amazon'dan. Bir de bu görmüş olduğunuz villayı aldım. Şimdi eğer siz de aşağıdaki linkten benim eğitimimi alırsanız 300 dolara siz de bir gün böyle bir yere sahip olabilirsiniz. Aşağıdaki linke tıklayın ve aramıza katılın. Kestim mi?
Kapattım.
Güzel. Güzel oldu. Eğitim tutarız.
Sen Amazon'dan bu kadar para kazanıyorsan niye parayla satıyorsun ki? Bedava versene.
Orayı karıştırma oğlum. Amazon'dan 3 kazanıyoruz. Eğitimden 30 bin dolar kazanıyoruz. Şöyle düşün. 300 dolar eğitimim. Ayda 100 kişiyi kandırsam 30 bin dolar.
İyi de sen zaten Amazon'dan milyon dolar ciro yapmıyor musun?
Yok be oğlum. O görselleri shop'la oynuyoruz. Türkiye'dekiler de inanıyor işte. Bak kardeşim, bu ülkede Tosun 1 milyar TL vurdu. Ben ayda 30 bin vurmuşum, çok mu?
Şimdi artık YouTube otomasyoncularına girme vakti. Dostlarım, bir kere en baştan başlayalım. Otomasyon nedir? Arkadaşlar, otomasyon herhangi bir işte insan müdahalesini azaltmayı planlayarak önceden belirlediğin hamlelerin hayata geçmesi. Yani bir işin sistemleşmesi. Örnek veriyorum. Biz kitap satıyorduk değil mi? Ne yapıyorduk? Kitabı alıyorduk, scan ediyorduk, bakıyorduk para yapıyor mu? Kenara koyuyorduk. Bu sistem nereye evrildi? Kitabı böyle bir koşu bandı gibi bir zemine koyuyorsun. Makine otomatik olarak onu okuyor. Ondan sonra makine böyle giderken yeşil yakarsa kolun biri çalışıyor böyle bir dönüyor kol. O kitabı yeşil kutusuna atıyor. Sistem kırmızı yakarsa bu kol böyle sabit duruyor. Kitap yeşil kısmını geçiyor, kırmızı kısmına geliyor. Bu kol çalışıyor böyle. Kitabı ittiriyor kırmızı kutusuna. O yüzden bu otomasyon kelimesi her ne kadar süslü bir kelime gibi gözükse de en basit tabiriyle bir işlemi sistemleştirme adına veriliyor. Ama siz YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız özellikle 2025 yılında yüzünüzü göstermeden siz bu işi arkadaşlar yapay zekayla sistemleştiremezsiniz. Birincisi, YouTube otomatik üretilmiş yapay zeka içeriklerine karşı.
İkincisi, YouTube bu kanalların para kazanmasını açmıyor. Açsa bile sonradan para kazanmasını bir anda kapatabiliyor. Üçüncüsü, siz kendi zekanızı hiç katmadan sadece yapay zekaya güvenerek video çıkardığınızda Pakistan'daki, Hindistan'daki, Bangladeş'teki 5000 bilgisayarın, 5000 telefonun olduğu panel odalarıyla nasıl mücadele edeceğinizi düşünüyorsunuz? Şimdi bu arkadaşlar benim YouTube otomasyon eğitimlerine karşı olmamın birinci sebebiydi. İkinci sebebi, eğitimciler size söylemiyor ama bu arkadaşlar eğitim almadan da olur. Zaten birçok eğitimci, onların yalanlarına geleceğim, İngilizce eğitim alıp o eğitimi Türkçe'ye kopyalayıp ondan sonra o eğitimi size satıyor. Zaten mantık belli. Yani bunun eğitimlik bir kısmı yok. Arkadaşlar ben size şu anda fitness eğitimi satabilir miyim? Bak satabilir miyim soruyorum. 10 numara fitness eğitimi satarım size. Giderim, basarım iğneyi, kasları şişiririm. Ondan sonra derim ki ben işte şöyle bir şey yaptım, şu eğitim. Ama baba fitness bu ya. Bak birebir koçluk ayrı bir şey. Birinin senin sana özel birebir eğitim vermesi ayrı. Ama sana nasıl barfix çekeceğini e-book'ta anlattığımı düşün. Nasıl şınav çekeceğini. Ne kadar pilav yemen gerektiğini. Yani bu bilgilerin hepsi internette zaten. Bu bilgilerin hepsi bedava zaten. Ben sırf vücudumu şişirdim diye veya birkaç before after arkadaşlarıma, öğrencilerime yaptırdım diye niye fitness e-book'u çıkarayım ki? Mantık aynı dostlarım. Amazon işi de YouTube'dan yüzünü göstermeden para kazanma işi de eğitim almadan olur ki bunun örneğini arkadaşlar biz videomuzda zaten verdik. Adam hiç eğitim almadan aylık 3000 dolar üzeri kazanca çıkmış. Niye? Adam güzel videolar yapıyor. Bitti. Bitti. Eğitim almaya gerek var mı?
Abi şimdi eğitim almaya gerek var mı? Ben kendime örnek verirsem ben bir tane bile eğitim almadım arkadaşlar.
Evet.
Hani canlı kanıtlayayım, eğitim almaya gerek var mıymış yokmuş.
Şimdi eğitime üçüncü karşı olma sebebim arkadaşlar, yaptığım skeçte görmüş olduğunuz gibi. Bu insanlar bir yerden sonra YouTube'dan para kazanmıyor. Uğraşmıyorlar ki. Ulan siteye gir, video yap, Eleven Labs'a gir, CapCut'a gir, ona gir, indir, yapay zeka yükledin, izlenecek mi, izlenmeyecek mi, kanal para kazanmaya açılacak mı, telif yiyecek miyim, YouTube benim paramı yatıracak mı, yoksa benim kanallarım bir gece kapadı. Ya baba adam uğraşmıyor. Adam kürek satıyor ya. Sizin kolay yoldan para kazanma umudunuzu, kolay yoldan para kazanma isteğinizi sömürüyorlar. Sömürürken arkadaşlar birçoğu yalan söylüyor. En basitinden söylediği yalanlardan bir tanesi arkadaşlar. Silver Creator Reward butonu. Şu anda görmüş olduğunuz butonlar. Bütün eğitim videolarında butonlarım geldi. Bir kanal daha açtım. Butonlar. Arkaya butonları koydum. Butonları koyacak yer kalmadı. Ya arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın bu butonlar YouTube'dan bile defalarca kez sipariş edilebiliyor. Bunu niye size söylemiyorlar? Bakın bir kanal var diyelim ki mesela kanalın yapımcısı ayrı, yöneticisi ayrı, kurgucusu ayrı, kameramanı ayrı. Diyelim ki kanalda mesela 3 kişi oynuyor. 4 kişi oynuyor mesela kanalda. Eskiden yap yap vardı mesela. YouTube bunu bildiği için bu Butonu birden fazla kez almanıza müsaade ediyor. Yani bir kanalda 100 bin aboneyi geç 10 tane söyleyebiliyorsun. Ben şu an 400 bin aboneyim. Ben 10 tane bundan söylesem, kameramanıma, kurgucuma, şunuma hepsine söylesem. Ondan sonra size desem ki arkadaşlar YouTube otomasyonu yüzümü göstermeden para kazanıyorum. Bakın her biri de benim ayrı kanalım. Alın eğitimimi. Oldu mu?
Olmadı.
Bir kere dürüst olacağız. Arkadaşlar bir de adama sormazlar mı? Ya bundan 5 sene önce, 6 sene önce, 7 sene önce yine YouTube'dan yüzünü göstermeden para kazanılabiliyordu. Ben size araba videoları yükleyin, kedi videoları yükleyin, gece uyurken yağmur sesi açın yükleyin, ASMR video yükleyin diye 2017'de, 18'de İspanya'da 100 euroya kaldığım odadan videolar yaptım YouTube'a ya. O zaman da bu vardı. E baba eğitimciler siz neredeydiniz? Neredelerdi ben size söyleyeyim mi arkadaşlar? Size Amazon eğitimi satıyorlardı. Ya bir tane adam vardı mesela, ismini yazmayın. Amazon, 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 Amazon onu aldı, Amazon bunu aldı, Amazon sayesinde Amazon, Amazon, Amazon götüme girdi. Her şey Amazon, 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 Amazon. Abi şimdi girin sayfasına. YouTube, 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 otomasyon, YouTube, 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 YouTube. Ne oluyor baba? E hani Amazon'du? Hani şöyle şirketti? Hani milyon dolar cirolarda? Hani sen bu konuda uzmanlaşmıştın? Şimdi geçtin YouTube'a. Arkadaşlar bu tarz adamlar yarın da geçer mesela Twitter'a. Arkadaşlar bakın Twitter'da mesela Serkan Tanyıldızı diye bir adam var. Ben bu adamla bir kere de Babala TV'de hani yan yana denk geldik. Bir tane şey programa gitmiştik Oğuzhan abinin. Orada denk geldik. Bu adam o zamanlar siyasi tweetler atıyordu. Videosunda yazıyor işte bana büyük fikri inanmış adamlar lazım. İttihat Terakki falan şeyleri paylaşıyordu. Abi Twitter para kazanmayı bir açtı. Adam bir anda Çağrı Taner oldu. Bildiğin Çağrı Taner. Seçim zamanı siyasetten kastığı takipçilere şu anda şu şakası, bu bunu aldı, işte bilimsel inanılmaz bir icat çıktı bakın arkadaşlar diye paylaşım yapıyor. Niye? Çünkü görüntülenme başına Twitter'dan para alıyor. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Helal hoş olsun. Şimdi bu adam çıksa dese ki Twitter otomasyon eğitimi. Baba neyin eğitimi ya? Tutan tweet atacaksın. Neyin eğitimi? YouTube ya neyin eğitimi baba? Tutan video yükleyeceksin. Neyin eğitimi? Yani videon tutmadığı sürece 5555 dolar eğitimlere para versen yürüyemezsin. Ama tutan video yaptığın sürece hiç eğitim almadan da o görmüş olduğunuz kardeşimiz gibi 3000-5000 dolar para kazanabilirsin. Şu an YouTube'dan söğüşleyebiliyorlar. Yarın bir tane uygulama çıkar mesela, TikTok para kazanması Türkiye'de kapalı. TikTok para kazanması Türkiye'de açılsın, TikTok eğitimi çıkaracaklar. Arkadaşlar bir kere bir şey kulağa çok hoş geliyorsa onda bir ipnelik arayın, tamam. Bunu her zaman ben söylüyorum. Mesela Arda Turan'a da keşke bunu arkadaşım olsaydı da söyleseydim. Ya Arda abi dolara %50 faiz mi olur diyebilseydim mesela. Anladın mı? Şimdi Türk parası 100 bin lirayı veriyorsun arkadaşlar. Sene sonu adam sana onu 150 bin TL olarak faizle veriyor. Dolarda 100 bin dolar Amerika'da bankaya yatır. Adam sene sonu sana 5 bin dolar veriyor. Şimdi Seçil abla gelip de ya sen bana 100 bin dolar ver, %50 faiz vereceğim dolara, 150 bin dolar vereceğim diye adamın aklı çeliniyor. Ara adam böyle bir mallaştırır arkadaşlar. Ulan hadi be 100 bin vereceğim, 150 bin dolar alacağım. Müthiş paraya. Türk parasına çevireceğim, değer kaybediyor. Değer kaybetmeden 50 bin dolar.
Baba dolara %50 faiz olur mu? Bak bir şey kulağa çok hoş geliyorsa sorgulayacaksın. Buradaki arkadaşlar mantık çok basit. Kimsenin günahını almak istemiyorum arkadaşlar. Ben yabancı eğitim insanları da takip ediyorum. Reddit'ten, Bangladeş'teki bir forum sitesinden aldığı görsellerle benim kanalım bak şu kadar izlettim, bu kadar para kazandım diye eğitim satıyorlar. Ama Amazon'daki sıkıntı neydi arkadaşlar? Kimse size sattığı ürünü göstermez. Kimse size ben bu ürünü satıyorum kardeşim, bu ürün sayesinde para kazanıyorum demez. Aynı şekilde YouTube'da da kimse size kategorisini ifşa etmeyecektir. Adam o kategoriden para kazanıyorsa size diyecektir ki mesela sen de şu kategoride yükle. Ama sizin orada tutturup tutturamayacağınız belli değil. Eğitim alsanız da belli değil, almasanız da belli değil. Bu tamamen yaptığınız işin kalitesine, orada ne kadar rekabet olduğuna, içeriğinizin tutup tutmayacağına bağlı. Var mısınız? Biz bir sonraki videoda beraber yapay zekaya video yaptıralım. Bu adamların eğitiminde anlattığı şeyi hep beraber bir videoda görelim. Varım yazın şu an yorumlara. Çok sayıda varım yazısı gelirse videoyu çekeceğim. Bu arada dün canlı yayınımız vardı. Canlı yayınımız kanala kaydoldu. 5 kişiye arkadaşlar soru sorduk. Bayram harçlığı verdik. John Jones'lar, Paul Craig'ler, 1982 anayasaları canlı yayına YouTube'dan aylık 3000 dolar kazanan, yüzünü göstermeden kardeşimiz Efekan da katıldı. Sizin chat'teki sorularınızı cevapladı. Hadi bakalım arkadaşlar, varım yazın. Bir sonraki video, çünkü kafamda şu an hiçbir video yok. Bir sonraki video direkt o olsun. Bu arada hepinize iyi bayramlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Her zaman söylediğim gibi kırık köprücük kemiğiyle bile olsa mücadeleye devam.